İşte orada. Döküntülerin ölüm köprüsü. Bak! Jojo sunucusundan yaşlı Sparky.
Burada ne işi varmış ya?
O ölüm köprüsünün bekçisi. Her kişiye beş soru soruyor.
Üç soru.
üç soru. beş soruyu cevaplayan kişi
Üç soru.
üç soruyu güvenlice geçer.
Ya soruyu yanlış cevaplasak?
O zaman ebene sövüp seni banlarlar.
Kim cevaplayacak soruları?
Ubayana, saatçi boyana, sen git.
Yav, harika bir fikrim var yav. Neden Kutay gitmiyor?
Evet, önden ben giderim. Tekelle hallederim ben onu. Kuzeydoğu'ya doğru mu gitmeli?
Hayır, hayır, dur, dur, dur. Sadece beş soruyu,
Üç soru.
üç soruyu güzel cevapla. Biz senin için dua edeceğiz.
Anlıyorum.
Bol şans Antalyalı Kutay. Allah yardımcın olsun.
Dur! Etnik döküntüler gişesini geçmek isteyen kişi bu üç soruyu cevaplamalıdır. Yoksa kahinle silkişir.
Soruları sor Sparky, korkmuyorum ben.
Sen kimsin?
Ben Antalyalı Kutay.
Peki pipin var mı?
Evet, pipim var. Erkeğim ben.
Favori animen ne?
Monster.
Tamam, geçebilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok kolaymış yav.
Dur! Etnik döküntüler gişesini geçmek isteyen kişi bu üç soruyu cevaplamalıdır. Yoksa kahinin silkini tadar.
<laughs> Ben bütün soruları cevaplarım yav.
Sen kimsin?
Ben saççı o bayana derler.
Pipin bakayım, pipin var mı senin?
Obama gibi erkeğimdir yav.
Ne müzik dinlersin?
Ee, yabancı müzik. Allah Osman'a go!
Dur! Senin adın ne?
Sinan Kaya geldim buraya kaya kaya.
Cinsiyetin nedir? Senin pipin var mı?
Erkeğim ulan erkek.
Irkın ne?
Ega. Dur dur deyip. Aa!
Dur! Senin adın ne?
Ben Sigray Hamdi Alperen.
Bu Hamdi'nin pipisi var mıdır?
Evet var.
En sevdiğin oyun serisi nedir?
En sevdiğim oyun A A.
Aa ne?
Oyunlar hakkında bu kadar şey nasıl biliyorsun?
Ee, Discord admini olduğunda bunları bilmen gerekiyor.